Bir grup yabancı karanlık bir odada uyanır, bilekleri paslı zincirlerle bağlıdır. Önlerinde kanla kaplı bir ceset yatmakta ve ulaşabilecekleri bir testere bulunmaktadır. Aniden bir televizyon yanar ve Jigsaw'un korkutucu sesi odayı doldurur. Hayatta kalmak istiyorsanız gömülü karanlık sırlarınızı itiraf edin. Başarısız olursanız sırlarınız kanla ödenecektir. İçlerinden biri itiraf etmek yerine karşı koymaya çalışır ve odanın köşesindeki gizli bir tuzağı tetikler. Tavandan bıçaklar korkunç bir hızla düşer ve onu parçalar. Diğerleri çığlık atarak geri çekilirken saat geri saymaya başlar. Hava, kalan tutsakların aşağı inen bıçaklardan kaçarken paniğin etkisiyle yoğunlaşır. Yüzleri, durumun ciddiyetini anladıkça korku ve umutsuzluk içinde şekil alır. Köşede geri sayım saati tehditkar bir şekilde tik tak ederken üzerine kırmızı bir renk tonu düşer. Zincirlerinden kurtulmaya çalışan birinin çaresiz çığlığı yankılanırken, diğer birisi zamanın tükenmekte olduğunu bilerek umutsuzca yardım çağırır.